Ömrü boyunca savaşmaktan, düşmana kılıç sallamaktan ve ülkesini savunmaktan başka bir şey bilmemiş eşsiz bir hükümdar, şerefli bir asker. Celalettin Harzemşah. Doğum tarihi bugün dahi bilinmeyen Celalettin Mengüberdi Harzemşah, Harzemşah hükümdarı Alaaddin Muhammed ve Ayçiçek Hatun'un en büyük oğlu olarak dünyaya geldi. Ailesi eğitimine görülmemiş derecede önem vererek onun için Çin'den hocalar getirtip üzerine titrediler. Celalettin Harzemşah yeterince olgunlaşınca Gazne'nin valisi olarak babasıyla seferlere çıktı. Sözünü budaktan esirgemeyen yapısıyla ve komuta sanatındaki becerisiyle kısa zamanda tahtın en önemli varisi olduğunu kanıtladı. Seyhun Nehri'nden Dicle kıyılarına kadar hakim olan Harzemşah Devleti'nin en büyük sorunu Cengiz Han ve heybetli ordusuydu. Cengiz Han'la babası Alaaddin Muhammed başta bir barış anlaşması imzalasa da bu toprakların iki büyük devlet için savaş alanı haline geleceği kesindi. bin iki yüz on altı yılında Cengiz Han'ın oğlunun yönetimindeki Moğol ordusu Semerkant'a doğru ilerlemeye başladı. Ordunun sağ kanadını yöneten Celalettin Harzemşah'ın gayretleriyle Moğol ordusu püskürtüldü. Bu mağlubiyete hiddetlenen Cengiz Han, iki yüz bin kişilik ordusunun başında dört yıl sonra Semerkant'ı zapt etti. Alaaddin Muhammed ordusunu geri çekerek önce Irak'a, oradan da Abaskon adasına sığındı. Küçük oğlunun ve annesinin Cengiz Han tarafından tutsak edildiğini öğrenip üzüntüsünden vefat ettiğinde yanında sadece Celalettin Harzemşah vardı. yetmiş askeriyle ülkesine geri dönen Celalettin Harzemşah'ı halkı sevinçle karşıladı. Kısa zamanda topladığı on bin atlı askerden oluşan küçük ama etkili ordusuyla Moğol İmparatorluğu'na savaş açtı.
Hükümdarın cesaretini yakından bilen Cengiz Han, genç hükümdara yenilmez Noyan lakaplı komutanını yolladı. Harzemşah ordusu, Kabil yakınlarında Moğol ordusunu zorlanmadan mağlup etti. Cengiz Han, Celalettin Harzemşah'ın karşısına bu kez kendi ordusuyla çıktı. İki ordunun saatlerce süren savaşında Harzemşah yenildi, ancak at üstünde yalın kılıç savaşmaya devam etti ve Cengiz Han'ın şaşkın bakışları eşliğinde atını Sind Nehri'nin soğuk sularına bıraktı. Üç yıl sonra bin iki yüz yirmi dört yılında Kirman'a döndü ve devletini yeniden toparlamaya başladı. Süratle Tebriz'i ve Tiflis'i ele geçirip Bitlis'teki Ahlat Kalesi'ni de yıkınca Anadolu Selçuklu Devleti ile arası açıldı. bin iki yüz otuz yılında Erzincan'daki Yassıada Muhaberesi'nde ordusu imha edilen Celalettin Harzemşah, toparlanma fırsatı dahi bulamadan daha önceden mağlup ettiği Yenilmez Noyan'ın intikam ateşiyle yapılan saldırısına uğradı. Tebriz'den ayrılarak Diyarbakır'a giden Celalettin Harzemşah, on beş Ağustos bin iki yüz otuz bir yılında üstündeki değerli kürkü almak isteyen bir hırsız tarafından hançerlenerek hayatını kaybetti. Destansı öyküsü Anadolu'da efsanelere konu olan Celalettin Harzemşah'ın verdiği onurlu mücadelenin izleri bugün hala insanlara ilham vermeye devam ediyor.